Ee, her şeyde özen, akıl kullanılması gerekiyor. İnsan çok nazik varlık. Allah e, zayıf yaratıldı diyor insan için. Kadın olsun erkek olsun hepsi zayıftır. Yani bedenen de ruhen de zayıftır yani. Çabuk etkilenir, çabuk üzülür, çabuk yorulur, çabuk hastalanabilir. İmtihanı gereği olarak Allah öyle yaratmıştır. Dünyayı sevmeyelim diye yapılıyor. Yani dünyaya bağlanırsa çok acı çekiyor. Dünyaya bağlanmadı mı Allah'ı istiyor. Çünkü Allah asıl kendisinin sevilmesini istiyor Cenab-ı Allah. Ama ne kadar acı bir şey bir insan. Yani bir düşünün ya, bir insan olarak düşünsenize. Sen bir çocuk yetiştirin, kendi çocuğun, senin çocuğun seni sevmiyor. Başka şeyler geliyor ama sen ona araba alıyorsun, ev alıyorsun. O her türlü yiyeceğini, içeceğini, her şeyine dikkat ediyorsun değil mi? Bakıyorsun ama çocuğun seninle ilgilenmiyor, muhatap olmuyor sana. Ne kadar ağırına gider değil mi?
Tabii ki hocam.
Evet.
Ne kadar kötü bir şey.
Tabii.
En azından bir teşekkür etmesi lazım değil mi?
Tabii. Tabii ki.
E, teşekkür dahi etmiyorsa işte Cenab-ı Allah da öyle yani. İnsan gibi değil tabii de. Hem teşekkür bekliyor, hem sevilmek bekliyor. Ben diyor seni sevmeyeceğim diyor. Bak diyor şu çocuk kadın diyor ne kadar güzel, onu seviyorum diyor. Çocuk ne kadar güzel. Peki o tecelli kimin? Vay salak vay. Tamamı Allah'a ait. O görüntünün tamamını tasarlayan, tasarlamaya ihtiyacı yok da Allah'ın. Anlaşılsın diye söylüyorum. Yaratan ve sevdiren Allah onu unutuyor. Bütün dikkatini ona veriyor. Allah'a vermiyor. Halbuki sen Allah'ın tecellisi olarak onu seviyorsun sen. Doğrusunu yapsana. Ya Rabbi senin tecelline bakıyorum, ben senin tecellini seviyorum desene. Bunu duymadığında Allah, yani bunu görmediğinde, bunu onda görmediğinde Allah elinden alıyor o zaman. O zaman canını yakıyor. Çünkü diyor ki adam yok tesadüfen oldu diyor. Çilek yiyor, tesadüfen oldu diyor. Portakal yiyor, tesadüfen oldu. Muz tesadüf diyor. Kiraz tesadüf. Kavun, karpuz hepsi tesadüf. İnsanlar da tesadüf oluyor. Sincaplar, kuşlar, kelebekler. Allah diyor o zaman ben seni tesadüfe benzeyen bir yere koyayım diyor. Yani tesadüf gibi. Yani demiyor da anlayın diye söylüyorum. Cehennemin özelliği o işte. Her şey tesadüf gibidir. Yerden ateşler kaynar, insanlar maymun gibidir, kafası arkaya çevrili. Kiminin yüzü silinmiş, suratı yok. Hani mutasyon bozukluğu diyor. Mutasyon.
Evet.
İşte Allah böyle olur diyor. Yani mutasyon hani öyle olmaz, böyle olur gibi yani. Anlasınlar diye söylüyorum. Cenab-ı Allah öyle demez de. Ha, nasılmış mutasyon bozması? Tesadüf nasıl olurmuş? Allah tadına tuzuna baktırıyor. Tesadüfen olan yiyecek nasıl olurmuş? Mesela dari dikeni diyor mesela Allah. Diken. Ee, cehennemde zakum var. Leş gibi yiyecekler. Acayip iğrenç kokan. Pis yiyecekler. Sular çok pis ve kaynar. Burada bir tatlı, çok güzel su içiyor. Oradaki sular çok iğrenç cehennem suyu ve kaynar. E normalde öyle olması lazım. Altı mağma bunun. Buna su değdi mi ne olur? Kaynar. Şimdi ocağa su koydu mu ne oluyor? Kaynıyor. E bunun altı mağma değil mi?
Tabii.
Yerin altı. E buz gibi su çıkıyor altından. Ve tatlı. Çok lezzetli.
Allah şükretmiyorsan diyor, benim yaptığıma da inanmıyorsan, o zaman tesadüf nasıl olur? Göstereyim diyor sana. O hakkını almış oluyor. Yine inanmıyor Allah. Diyor Rabbinize söyleyin de bize o nimetlerden versin diyor.
Evet.
Ve pişmanlıklarını gizlerler diyor. Bak ahlaksız delili orada da devam ediyor. Vazgeçmiyor. E Allah da belasını veriyor. O da müminlerin yüreğini ferahlatıyor tabii.
İnşallah hocam.
İnşallah.